Ne yapıyorsun abi sen böyle attın ya, balığı tarıyor musun?
Tarıya tarıya geliyorum. Balığın yerini buluyorum. Doluyor.
Yani normalde bu köprüye geldiğin zaman böyle 4.20 kamışlar olması şart değil mi abi? Hani uzun kamış.
Tabii canım, 4.20.
Bu şey herhalde normal amatör, normal sıradan bir kamış.
Amatör.
Peki ucundaki misina, ip misina çafari olsun, beden olsun kaç? Bunlar önemli değil mi burada?
Yerine balığına göre değişiyor.
Ama seninki ince takım.
İnce.
Abinin tuttuğu balıklar maşallah.
Promo.
Balığı çekecek abi. O dolmasını bekliyorsun herhalde.
Ya aynı.
Birazdan çekecek, göstereceğiz. Hadi bakalım. Yalnız abi hava da soğuk. Hava soğuk. Bir yandan rüzgar, bir yandan yağmur. Abimiz balık tutuyor ama ne zor şartlarla tutuyor değil mi abi? Her baba yiğidin harcı değil. Adamın ağzı dondu.
Hava soğuk, ateş zayıf, ne çare.
Ay bile, ay bile. Evet, o güzel balık geliyor, bak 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 bak. Maşallah maşallah. Ama üstteki ufak ama değil mi abi?
Bak.
Üstteki ufak. Alttaki, ortadaki alınır. Maşallah. Bak, o da güzel. Aslında kıraça arkadaşlar. Bak bu kıraça, bunun boyu güzel ama ha bakın. Boyu iyi. O alınır. Onu abi hop denize attı, gördünüz mü? Helal olsun. Bilinçli avcılık bu işte. Orada arkadaşlar da yemli yapmaya başlamış. Şu anda bu ayda ne çıkıyor abi? İstavrit çıkıyor gündüzleri, akşamları çinekop mu?
Gece çinekop, lüfer, palamut.
Palamut. Peki burada kaç gram kurşun takıyorsun abi?
Nasıl?
Kaç gram kurşun takıyorsun?
Şu anda 100 gram.
100 gram. Oo. Yani yoksa bura kalabalık olsa karışır yani. 50 gram da gelmeyin. Oy maşallah, bir de ileri sallıyor, görüyor musun? Rüzgar da var. O kadar soğuk ki alttan gemiler geçiyor bu arada. Abimiz tutuyor. Helal olsun var ya. Böyle salıyor. Kaç metre salıyorsun peki abi?
Ne kadar saldım yani tam dibe bırak.
Tam dibi buluyorum. 10 tur yukarı sarıyorum.
Ha, tam dibi buluyorsun 10 tur. Peki Çinekop'ta?
Çinekop da orta boylarda.
Gene 10 tur 10 kulaç.
15-20 tur yukarıda dipte.
Aynen. Hadi bakalım devam edelim. Darbe erkek havası ha. Tam erkek havası. Hava o kadar soğuk ki. Karşıda balık tutanlar da var bakın. Bunların hepsi birazdan Çinekop'a inecek hava karardığında. Hepsi yemli. Burada şu anda palamut da çıkıyor. Size bu videoyu anlık olarak atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Ne yapıyorsun abi şimdi sen köstekleri topluyor musun?
Evet.
Koparıyorsun.
Evet.
Niye peki abi? Yeniden bağlayacak.
Çinekop takımına çevireceğim.
Ha, bu takımı mı Çinekop takımını?
Tabii 0.25 attım ben ona. 100 gram kurşun atıyorum buna.
Bu veden kaç?
0.25.
0.25. Florokarbon mı?
Anlamadım.
Sen
Bunları tekrar kullanacağım dönüşü.
abi görüyor musun ne kadar tasarruflu ya. Hepsini koparıyor. İstavriti bitti şu anda. Şu anda istavrit bitti arkadaşlar. Saat hava karardığı zaman istavrit yapmıyor. Şimdi yemliğe dönecek. Hamsi mi yapacaksın yem yoksa yem hamsi mi yapacaksın?
Yine istavriti.
İstavite, istavite. Wow. Yemi direkt bu yemlik yapmış abimiz bu arada. Şimdi o yemleri buradan pilota çıkartacak. Direkt buraya atacak. Birazdan çinekop tutacak. İnşallah o günleri görürüz. Burada devam ediyorlar herkes hala istavrit tutmaya ama birazdan onlar da herkes çinekopa döner. Ya istavrit pilota. Hadi bakalım. İstavrit pilota. Şimdi yemi takacağız. Şöyle arkadaşlar. Abi istavrit pilota yaptı. Şimdi yemi de takıyoruz. Yalnız parmaklar donuyor değil mi abi?
Parmaklar yanıyor, yanıyor.
Yanıyor yanıyor. Acıyor acıyor. Bak burada buna dikiş atıyorsun değil mi abi?
Evet.
Tek dikiş mi yoksa ya bir tane daha atıyorsun herhalde. 3 kez.
Buna da iğne saklama derler.
Toplamda 3 kez. Ha, o iğneyi sakladın. Bunu içten geçirdin. Bunu iki kez mi yapıyorsun? Buna mı 3 kez yapıyorsun?
Bunu da iki yap.
Ha, buna 2 kez. Bunu da iğneyi sakladın. Of, 10 numara oldu. Evet, şimdi bunu açacağız birazdan. Çinekopu alacağız. Hadi bakalım. Buna palamut da geliyor mu abi?
Buna derya kuzusu geliyor.
O şey orkinos, kovana, her şey var diyor adam. Hadi bakayım.
Oy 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 oy. Yalnız istavrit de takoz istavrit abi ha. Çinekopa attık. İstavrit geldi. Takoz takoz. O yemi tazeleyeceğim mi yoksa öyle olduğu gibi atacağım mı?
Aynen atacağım.
Yem bozulmamış zaten. Yeme bakıyor, yemi düzeltiyor abi. Tekrardan aynı yemi salacak. Şimdi dibe indirdi abi. 10 tur saldı. 10 tur yukarı çekti arkadaşlar. Önce böyle atıyor. Hafiften. Abimiz. Attı öyle. Sonra dibe inmesini bekliyor. 10 tur yukarı çıkıyor. Evet. Evet, bir balık daha geldi. Şöyle gene takoz. Yemliye şey geliyor. Böyle takoz istavrit geliyor ya abi. O güzel oluyor değil mi? Evet.
Evet.
Yemi bozmuş mu?
Yok.
Yemi bozmamış. O da aynı yemle devam. Normalde çaparı ile kıraça geliyor. Sen ayıklamışsın bayağı bir. Evet, yemi düzeltiyor abimiz. Yeniden salacak. Yavaş yavaş dolmaya başladı Unkapanı köprüsü arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Yalnız hava çok soğuk. Bir yandan da kar soğuğu var ama henüz daha kar yağmadı. Herhalde bu gece kar yağar diye düşünüyorum. Ama buz gibi buz. Bu tarafta kimse yok. Bu tarafta yani gelirseniz de köprünün tam orta tarafları iş yapıyor arkadaşlar. Böyle. Abimiz. Alttan da gemiler geçiyor. Vay be. Manzaraya bak. Buz gibi ama olsun. Değiyor mu? Değiyor. Burada muhabbet ediyoruz. Sohbet ediyoruz. Size nasıl balık tutulduğunuzu gösteriyoruz. Taktik bu arkadaşlar. Hani çoğu tekneye gelmenize gerek yok. Şurada ileride hani tamam tekneler daha çok iyi balık alıyor ama kıyı avcılığı daha zevkli bu arada. En azından ayaktasınız. Böyle ayakta. Teknede yani teknedense kıyı avcılığı her zaman daha iyi bana göre. Çünkü teknede böyle
Bana göre onu zevk alamıyorum ki. İstese bir ton balık tut.
zevk almıyorsun değil mi?
Yani kastınca da öyle tak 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 balık topluyor.
Evet. Gelen balıklar şu anki istavritler iyiydi ama şu anda hedefte çinekop. O çinekopu yakalayacağız bugün. İnşallah. Şu anda yavaş yavaş başlamak üzere sanki değil mi?
Bu saatten sonra yapması lazım.
Evet, bu saatten sonra yapması lazım dedi abi.
Yapar.
İnşallah gelir. Hadi bakalım devam et. Devam. Oy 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 oy.
Ne vermiş yaprak.
Bir tane de istavrit var. Ne yapıyorsun abi onu?
Vurdu bile belli değil ha.
Ha. Bak şimdi orada bir de istavrit var abi. Eşantiyon olarak. Adamlar da hamsiyle atıyor. Yemleri dağılıyor. Ama sen istavritle, değil mi?
Evet.
Olay ne abi? Şimdi yani buradaki olay ne? Niye hamsi değil de istavritle atıyorsun?
İstavrit çabuk dağılmıyor.
Değil mi? Evet, orada da bir tane eşantiyon geldi. Yemcik geldi. Oy. Demek ki ufak ufak başlıyor abi. Şimdi yem nasıl kesiyorsun abi? De onu da görelim. Yemi nasıl kesiyorsun? Bu arada ilk çinekopu sen aldın abi.
Diyorsun.
Evet diyorum. Bakıyorum. Şu an karşıya da bakıyorum sabahtan beri. İlk çinekopu abi aldı. Yem takışı. Ben biliyorum ya bu işi. Kimin yanında duracağımı biliyorum.
Vay.
<laughs> Bak nasıl kesiyorsun abi?
Yemi canlı keseceksin. Attığı zaman heyecanlı olacak.
Canlı derken yani bu ölmüş balık arkadaşlar. Şimdi canlı.
Yok ölmüş değil bak. Şimdi oynar ucu bak.
Ha.
<laughs>
Aa. Şimdi şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Taze balık. Evet. Yarım filotu oradan. Yarım filotu da buradan çıkarıyoruz. Ben onu ölü balık zannediyordum abi ya.
Balık ölü. Onun canı alt tarafa sıkışıyor. Bıçakla keserken canlanıyor.
Ha.
Şimdi kafasıyla atıyorum aşağıda, etini toplar yukarı.
Onu beyaz kenarlarını ayıklıyor mu abi? Öyle.
Yok bu küçük.
Ha, küçük olduğu için gerek yok. Yemi nasıl takıyor şimdi? Bir daha gösterelim abi. Şu altta iki tane kanca var arkadaşlar. Genelde bak bir buradan geçiriyor abimiz. Geçirdi.
Geçirme değil, taktım.
Taktı. İkinciyi taktı. Bak hani aynı iğne ya aynı iğneyi 3 defa yani dikiş yapıyor.
Aynen.
Şimdi en son bir iğne var. Onu iki kere dikiş yapacak. Yani etten takıyor. Balığın sıcağı noktadan çıkarıyor. Şöyle. Oy güzel. Şimdi oltayı atıyoruz. Hadi bakalım. Devam edelim. Yalnız biraz çok ses geliyor değil mi? Araba sesleri çok böyle. Hakkınızı helal edin. Yapacak bir şey yok.
Yalnız var ya, hava o kadar soğuk ki. Buz gibi buz. Bir yandan rüzgar, bir yandan yağmur. Ama değiyor mu değiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani çinekop bir tane çıktı. Şu anda o kadar kişi var ki burada. Bunu da sen çektin abi.
Aynen.
Şimdi hava çok soğuk ya, bildiğin hani kar yağsa bu kadar soğuk olmaz herhalde, değil mi abi?
Doğru.
Kar yağsa bu kadar soğuk olmaz ama yani şu anda donduk. Ben de artık yavaş yavaş kalkacağız. Abi ama gene maşallah var. Gene almış. Sabah istavrit yapmış ama lakin tabi hele balık çinekoptu. Bir tane gördük. Gördük mü gördük. O bize yeter. En azından balık varmış. Çinekop var. Cansınız, seviliyorsunuz. Görüşürüz abi. Bir diyeceğim var mı abi?
Canın sağlığı.
Görüşmek üzere.